Selamünaleyküm arkadaşlar. Diyarbakır Silvan'dayız. altı yüz rakım beş yaş Chandler ceviz bahçesi. Ee, bu videomuzda gübrelemeden bahsedeceğim. Ee, iki bin yirmide e, paylaştığım videolarda gelişim aşamasında olan ağaçlara e, yaş başı yüz gram, bir de e, fidanlıktan gelmek için geldiği bir iki sene fidanlıkta kalıyor ya, o, onun için yüz gram şeklinde. Mesela iki yaşındaki şey e, dikilmiş e, bir sene geçmiş ağaca yüz gram bir, o bahçede geçirdiği yıl için yüz gram da fidanlıkta geçirdiği zaman için veriyorduk. Toplam iki yüz gram oluyordu. E, bu geliştirmek içindi. E, ağacımız gelişti. Bu şu önümüzdeki ağacımız çok güzel bir ağaç. E, bundan bir örnek göstererek şey yapayım. Bakın görebilirseniz şöyle yakından göstereceğim özellikle. Şimdi kamera açısında sanki Chandler değilmiş gibi görünüyor bu ağaçlar ama Chandler bakın baldır kalınlığını rahat bir şekilde geçmiş kalınlık. beş yaşında. Yani bakın yukarı doğru şu balık kılçığı gibi olmuş. Her taraf balık kılçığı gibi. Önemli olan ilk etapta şu e, yan dallarımızı uzatıp e, bu ne kadardır? üç buçuk metre falan şu yan dalın ana gövdeden çıkış mesafesi. E, üç buçuk metreye uzatıp e, yani iki metre olsa bize o da yetiyor. Önemli olan şu balık kılçığı gibi meyve dalcıklarının oluşması. Bu Chandler. Yani böyle kamera açısında belki biraz büyük görünüyor ama Chandler e, meyve dalını oluşturmuş. Bakın üzerine de yaklaşık yetmiş santim bir metre gibi sürgün yapmış. Bütün yan dallarımızda hemen hemen sürgün var. E, sürgün devam ediyor. Ağaç kapatmamış kendini. Kapatmış demek sürgünün durması. Mesela şunu da göstereyim. Burada bir dalımız devam etmemiş. Bakın bu, buna kapatmış diyoruz. Bakın şöyle yakından göstereyim. Buna kapatmış, sürgün yapmamış diyoruz. Ama geriye doğru komple doldurmuş. Ee, kaç tane var mesela bu dalımızda? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on beş, on altı tane şu meyve dalcıklarımız var. Şunlardan. Maşallah bu, bu bölgedeki, bahçemizin bu bölgedeki bütün ağaçlarda meyve dalı çok fazla. Bakın bunda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz tane de burada sayıyorum. Bize on beş adet olsa yetiyor. Ee, hatırlarsanız e, önceki videolarımda on beş tane yan dal, her yan dalda da on beş tane e, meyve dalı diye hesap ediyorduk. Bakın bir yan dalda şu, şu yan dalımızı az önce saydım, on beş tane var. Bunu saymadım. Bunda da vardır on on beş tane.
Bakın yukarı doğru. Bunda da vardır. Çatallanmış. İki tane yan dal olmuş. Bu şu ayrı bir yan dal. Bunda on sekiz saydım. Şunu saymadım bakın. Bu aradakini saymadım. Hepsi ikişer tane, üçer tane çoğalmış. E, onları saymıyorum bile neredeyse. Şu diğerinde üç tane. Bunda üç tane yan, yan dalın yan dalı üç adet olmuş toplamı. E, her birinde onar tane olsa otuz tane mey- meyve dalcığı olacak. Bakın şu her meyve dalcığı bize en azından altı tane ceviz verecek. Ee, geçen yıl ikişer, birer ikişer adet verir, veriyordu. Bu yıl üzerinden bir yıl geçtikten sonra meyve dalı tam oluştuktan sonra e, balık kılçığı gibi olduğu zaman altı adetle on adet arası ceviz bekliyoruz. E, yani verimdeki bir ağacı anlatıyorum bu arada. <laughs> Konu dağıldı ama e, altı adetle on adet arası ceviz bekliyoruz. on beş tane meyve dalcığımız olsa onar adetten yüz elli adet yapar zaten. Yanındaki dalı da hesap edin. Onda da on tane deyin. iki yüz elli adet yapar. iki yüz elli adet de e, rahat bir şekilde iki, aslında iki, iki kilo rahat bir şekilde ceviz gelir. Daha da fazlası gelir. Biz hadi iki kilo diyelim. altışar adetten hesap etmiş olalım. Her yan dalımız iki adet desek. Şöyle yakından sayayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, yukarıyı da sayıyorum. Lider dahil hepsini sayayım. dokuz, on, on bir, on iki tane bu ağacımızda yan dal var. Yan daldan çıkan yan dalları, şun, şunların ikili olduğunu saymıyorum. Hepsini birer adet olarak hesap ediyorum. Mesela şunda üç tane yan dalın yan dalı olarak e, üç tane var burada. Bakın aynı gövdeden çıkmış üç adet var. Bu belki birer kilodan üç kilo tutacak ama biz ortalaması e, iki kilo diyelim. E, kaç yan dalımız vardı? Yanlış saymadıysak on tane demiştik. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç tane. on üç tane, tamam, ana gövdeden çıkan on üç tane. E, ikişer kilodan olsa yirmi altı kilo ceviz yapar. Bunun üzerindeki iki bin yirmi beş sezonunda alacağımız ceviz miktarı. Biz ortalama e, yirmi kilo diyelim. Hadi e, dökülme oldu diyelim. İşte ne bileyim kuştan, rüzgardan döküldü diyelim. yirmi kilo cevizden bahsediyoruz. beş yaşını doldurmuş altıncı sezonundaki bir ceviz ağacından e, ana gövdede baldır kalınlığını geçmiş. Bakın diğerine de bakalım. Yani önce verimle ilgili bir şey anlatayım. E, gübre iyice anlaşılsın diye bunu yapıyorum. Şimdi bakın bu az önceki ağacımızdan daha da kalın. Ana gövde bakın şu kısım daha da kalın. Hatta e, bir sonraki ağacımızda, bunda da geliyor da, bir sonraki ağacımızda e, biraz görünüyor buradan. E, alttan bir kademe daha kalınlaşarak geliyor. Ondan da görüntü alacağız. E, bu ağaçlar güzel meyve dalı ürettiği için şöyle gösteriyorum. Bakın meyve dalları dehşet bir şekilde oluşmuş. Üzerine de sürgün var.
Bu ağacı mesela hiç kapatmış dalı yok. Her tarafta e, üzerine bir metre, bir buçuk metrede sürgün yapmış. Devam ediyor. Yani biz her yan dalımızdan iki kilo beklerken üzerine bir de sürgün yapmış. Seneye bu iki buçuk üç kilo olacak. Bunda kaç tane e, yan dal var? Bakın e, şu kısmı sayıyorum. E, sonra, sonra kademeleri sonra sayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, iki, dört, beş, e, altı, beş tane diyelim. E, hatta altı tane de. altı, yedi, sekiz, dokuz yukarı çıkıyorum. E, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz tane. İşte bizim lampine yönteminde e, tam ideal dal sayısına ulaşmışız. on sekiz adet e, yan dalımız var. Şunları saymıyorum bakın. Ana gövdeden çıkanı sayıyorum. Şu ana gövdeden çıkanı sayıyorum. Şurada çatallama yapmış. iki olmuş, üç olmuş. Onları saymıyorum. on sekiz adetten e, ikişer kilo alsak otuz altı kilo ceviz yapar. Bura yediye yedi dikim. Buranın zaten normal veriminin kırk elli kilo olması lazım. E, yani biz otuz, otuz kilo cevizi, bakın burada otuz kilo cevizi hesap ettik. Meyve dalını da sayabilirim. Dalları tekrar sayabilirim. Bu meyvelerin her meyve dalcıklarının her birinin beşer adet tuttuğunu da sayabilirim. Ee, ona göre de hesap yapabilirim. Bu ağaç yirmi beş kiloyu aşağı düşmez. Ortalama otuz kilo. Eğer ağacınız boz, boş bir orman kerestesi olarak yetiştiyse o zaman bu dediğim verimleri alamazsınız. Ama yukarı doğru bakın, her taraf meyve dalcığı. Şöyle zoom yapsak daha da iyi görülür. Ama şurada yakındakini göstereyim mesela. Şurada her taraf meyve dalcığı. Bu meyve dalcıklarından meyve alacağız. Onun için önemli. Bizim e, bu ağaçtan ortalama beklentimiz otuz kilo. otuz kilo cevizi doyurabilmek için hesaplamayı her yıl için yüz gram üzerinden yapamayız. En kötü hesaplamamız her yıl için beş yüz grama çıkar bu sefer. E, ağacımız kaç, e, kaç yaşında? beş yaşında. iki buçuk kilo ceviz dememiz lazım. beş yüz gram da şeyden gelen, fidancıdan gelen e, tarafa koyarız beş yüz, beş yüz gramda. E, iki buçuk üç kilo bunlara en kötü vermemiz gereken, en az, en minimum vermemiz gereken bu tür otuz yani yirmi kiloyu geçmiş bir ağaçta e, topraktan eğer gübre vereceksek damlamadan da aynı şekilde o saf haline hesap edersiniz. Ona göre e, damlamadan da verebilirsiniz. Ama e, şeyden de e, topraktan da gübre verebilirsiniz. Topraktan verip güm-, damlamadan destekleyebilirsiniz. Bakın şu ağacımız, e, öbür ağaçlarımızda dallar ve meyve dalcıkları ön planda. Bu da kötü değil, bu da iyi. Ama bunda ekstradan bakın kökten gelen Ekstra bir şey var. Kalınlaşma var. Kökten itibaren ekstra on santim kalınlaşmış. İlk tepe vurduğumuz yer ayrı bir kademe kalın. Sonra e, aşağıya göre biraz inceliyor. Ama şu kesim bile insan baldırı kalınlığında. Şu tabanı hiç saymıyorum. Orası e, dört elli ancak kapanır şu anda. Burada bir şey çıkmış. Bunu da keseyim ama neymiş? Ceviz mi acaba? Onu da birazdan keserim. Şimdi e, bu tür ağaçları, bu geçen sene buranın gübrelemesi güzeldi. Bu kalınlaşma onun eseri. Burada bakın e, şunu da tekrar belirteyim. E, şimdi arkadaşlar olayı bazen yanlış anlayabiliyor. Bugün bir soru vardı, onun için diyorum. E, sırf beslemeyle gitmiyoruz biz. Bu yaptığımız iş hiç dokunmama değil. Ya biz bunları büyütebilmek için yine kestik üç göz üzerinden. Yine e, iki yirmiden tepe vurduk mesela şu ağaç için. Bazı için goble olarak büyüttük. Yeter ki büyütelim dedik. Yani bir an önce büyüsün diye. E, şimdi bahçe sahibi birebir ilgilenemiyor. E, bakıcı oluyor. Bakıcılar e, dikkat etmiyor. Traktörle kırdı, kırdırabiliyor. Başka bir şekilde e, sorunlar çıkabiliyor. Biz bir an önce ağacı verime getirelim diye e, ne şekilde olursa olsun büyütelim çabasıyla hareket ediyoruz. E bir de yani sabrı bitiyor, para bitiyor, her şey bitiyor. Başka videolarda da bahsediyorum. Zaman geçtikçe ama beş yaşını doldurmuş bir ağaçtan biz on kilonun üzerine ceviz alabiliyorsak e, yaklaşık ne yapar? yedi kere yedi kırk dokuz, elli desek bin bölü elli de yirmi beş mi yapar? E, yani dekarda yaklaşık demek ki e, evet e, yaklaşık yirmi beş ağacımız var. onar kilodan iki yüz kilo almış oluruz. yirmişer kilodan beş yüz kilo. Yani diyelim ki dekarda yirmi beş ağacımız var. Burası yediye yedi dikim. E, yirmi beş ağacımız var diyelim ortalama. yirmi beş ağaçtan da e, yirmi beş, yirmi beş ağaç şey hesap ettim de bir an için kafa oraya gitti. E, desek ki elli desek bin bölü elli dediğimizde e, yirmi. yirmi ağacımız oluyor. E, yanlış hesap etmeyeyim, onun için tekrar hesap ettim. E, yirmi ağacımız yediye yedi dikimde, tekrar hesap ederim onu. E, yirmi ağacımız var diyelim. yirmişer kilodan dört yüz kilo ceviz yapıyor. Az önceki ağacımızı hesap ettiğimizde otuz kilo demiştik. otuz kilodan eğer e, yani bahçe ortalaması ayrı bir şey tabii. Ağaç, bu ağaç otuz kilo veriyor ama şu ağacın vereceği de bir sonraki ağacın vereceği de beş kilo. Yani kuruyanlar var, tekrar dikilenler var. Ee, yani bakın orada tepede e, görebiliyorsanız e, lider gibi da, giden dalın biri kırılmış. E, yani farklı farklı problemlerden büyümeyenler var. Eğer her ağacımız otuz kilo ceviz verse bu ağaçlarımız gibi üst üste üç tanesi bakın çok güzel. Şu bir sonraki ağacımız da bakın karşıdaki ağacımız da e, güzel. Şu ağacımız da fena değil ama bu otuz kilo vermez. Ya bundan benim beklentim on beş yirmi kilo arası olur bu sopanın dayalı olduğu ağaçta.
E, bunda da mesela bunda da beklentim on beş kilolar, on beş yirmi kilo arası olur. Meyve dalı yine çok ama az öncekiler kadar e, heybetli göremiyorum bu ağaçları. Bunlar bir, bir kademe daha düşük. E, bir sonraki daha şey. E, diyelim mesela e, bahçe ortalamamız e, zı hesap edelim. E, otuz kilo alsak yirmi ağaçta altı yüz kilo ceviz yapar. otuz kilo alsak. Ha, bahçe ortalamamız on beş kilo olsa yüz elliden üç yüz kilo yapar. Bu yıl beklentim benim dekara bu bahçeden üç yüz kilo ve üzeri ceviz almak. üç yüz kiloyu aşağı düşmemek. Ya üç yüz kilo da alınır mı? Evet alınır. Şöyle bakın bahçenin devamına. Yani e, <laughs> bir sonraki hafif küçük diye diğerleri küçük değil. E, bahçenin devamı da büyük. E, yani dekara üç yüz kilo ceviz aldığımız zaman zaten maliyetlerimiz üç yüz kiloyu bulduktan sonra yüzde yirmilere düşer. E, bahçeyi devam ettirmekte, e, yani ne diyeyim, e, para kazanmaya başlamak da çok önemli. Para kazanmaya başlayıp bahçeyi devam ettirecek seviyeye geldiğimiz zaman e, yani farklı bir boyuta geçmiş oluruz. Ha burada e, verebiliyorsak, imkan varsa bu tür ağaçlarımıza e, şeyde her yaş için zamanla bir kilo da vermemiz gerekecek. Yani eğer yirmi kiloyu geçiyorsak aldığımız ürün yirmi kiloları buldu. on kiloyu bile geçse on kiloyu üzerinden de hesap edebiliriz. yirmi kilo biraz e, afaki olabilir. Her bahçede alınamayabilir yirmi kilo. on kiloyu geçtikten sonra on kiloya kadar her yaş için beş yüz gram, on kiloyu geçtikten sonra her yaş için bir kilo artık ceviz şey bir kilo gübre hesap etmemiz lazım. Hangi gübreden vereceksek, amacımız neyse. Ona göre hesap yapın arkadaşlar. Ee, yani ben burada e, şimdi biz buraya e, ne zamandı? iki üç hafta önce gübre uygulattırdık. Gübre uygulandı. Ağaç başı iki kilo verdik şimdilik. bir, bir ton altı yüz kilo, sekiz yüz ağaç var. bir ton altı yüz kilo burada gübre uygulattık. Ama e, yani imkan olsa burada e, ağaç başı iki kilo değil de yani beş yüz gram gibi bir şey üzerinden hesap yaptık. E, yani dört yüz beş yüz gram arası hesap yaptık. E, iki kilo verdik ama imkan olsa ben burada dört kilo beş kilo rahat bir şekilde e, gübre veririm. E, gelecek yıllarda bunu on kiloya on beş kiloya da çıkartırım. Ağacı ancak doyurabiliyoruz. İş doldurmuyor yoksa. Bir sürü problemle karşılaşmaya başlıyoruz. Yani gübre, yani bir torba dökmeyiz ama e, nasıl diyelim, e, ya her yaşa bir kilo e, yerine göre meyve sayısı arttıkça bu ağaçlar bir iki sene sonra her ağacın elli kilo ceviz verdiğini de hesap edeceğiz burada. Burası, burası normal dikim, sık dikim değil arkadaşlar. Sık dikimde yirmi yirmi beş kilo bizim için yeterli. Ama yediye yedi, sekize sekiz, dokuza dokuz, ona on bahçelerde e, artık bu miktarı e, yani alacağımız ürün miktarını da artırmamız gerekiyor. yirmi beş yerine yirmi yerine kırk, kırk yerine elli dememiz gerekiyor. Bu ağaçlarımızı büyütüp ağaç başı elli, elli kilo ceviz almamız lazım. yediye yedi dikim için elli kilo ceviz almalıyız ki bizi rentable olsun, bizi kurtarsın bu bahçe. Onun için de ne yapmamız lazım? Burada yani imkan olsa ben olsam beş kilo gübre veririm. beş kilo e, gübre ancak doyurur. Bir de ya burada e, damlama olmadığından, salma sulama yapıldığından beş kilo değil hatta yedi kilo veririm ki e, o aradaki damlamadan veremediğimiz gübreleri de telafi etmiş olayım. E, ama iki kilo da az değil. Hemen hemen her yaş için dört yüz gram gibi bir e, gübre vermiş oluruz beş yaş için. E, fidancıdan gelen için bir şey <laughs> veremiyoruz. Yani e, ortalama her, her yaş için üç yüz dört yüz gram diyelim hadi fidancıdan gelenle birlikte. E, altı yaş desek, üç yüz desek, üç, üç kere altı on sekiz, evet yaklaşık üç yüz üç yüz elli gram gibi vermiş oluyoruz. Ama yeterli mi? Yeterli değil. Bana göre en azından bir kilo, artık bir kiloya çıkılması lazım. Çünkü on kilo verebilecek çok nadir ağaç var. Ağaçların çoğunluğu on kiloyu devirmiş. Artık burada her yaş için rahat bir şekilde bir kilo gübre verebiliriz. Biraz ayrıntılı oldu. Ağaçlardan meyve ile ilgili bilgiler de aktarmış olduk arkadaşlar. Bakın ileri doğru zaten çoğu ağacımız, şu ağacımız rahat bir şekilde beş kilo yedi kilo arası ürün verir. Bir sonraki ağacımız on kilo on beş kilo arası ürün verir. Hemen hemen şöyle baktığımızda şu on beş yirmi kilo verebilir şu kameranın açısındaki. E, hemen hemen her ağacın ne verebileceğini hesap edebiliyoruz arkadaşlar. Ona göre vereceğimiz gübreyi, vereceğimiz beslemeyi ona göre ayarlayabiliyoruz. E, gübre ile ilgili de e, bir, bir video çekeyim dedim arkadaşlar bu şekilde. Yani bilgilendirmiş olayım. Biz geliştirmek için her yaş için yüz gram demiştik. Geliştiriyorduk hatırlarsanız, o ağaçlarımızı geliştiriyorduk. E, her yaşa yüz gram veriyorduk o dönemde. Kökler tam oturmamıştı, ağacın büyümesi gerekiyordu. Onun için yüz gram demiştik. Artık verimdeki ağaca da alacağınız ürüne göre, e, ne kadar ürün alacaksanız ona göre e, verime yatırdıktan itibaren minimum beş yüz gram vereceksiniz. on kiloyu geçtikten sonra da bir kilolara, yirmi kiloyu geçtikten sonra iki kilolara çıkın bence yani. E, hiçbir zarar olmaz. Sadece yaktırmayacak mesafeye bir metrelere, bir yirmilere atın. Ağaç başı e, beş kilo, on kilo gübre atın. yirmi kilo gübre atın. Yani bir, bir zarar olmaz. Ama fazla da elli kilo atmanın da bir anlamı yok. Ağacın alabileceği kadarını atın. Genişçe böyle bir video çekmiş olduk arkadaşlar. Diyarbakır Silvan'dan herkese selamlar, saygılar. Başka videolarda görüşmek üzere.